Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Benim annem güzel annem, beni al kollarına.
Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin.
Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel Benim annem güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der.
Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Küçücükken Başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, kalbimin sen en güzel yerindesin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına. Kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.